Herkese iyi akşamlar. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. 27 Ekim Şampiyonlar Ligi maç analizleriyle ilgili karşınızdayım. Sizler için bugün arkadaşlar 3 kupon oluşturdum. İlkiyle isterseniz başlayalım. Saat 20.55 Lokomotiv Moskova Bayern Münih. Bayern Münih biliyorsunuz arkadaşlar ağır favori tabii. Hakikaten de efsane bir takım. Makine gibi işliyorlar arkadaşlar. Fakat tabii bu maç biraz bence zor geçecek. Yani özellikle ilk yarı için. Lokomotiv Moskova da dirençli bir takım. Ben oran bulmak adı altına da şöyle bir yaptığım analizleri de iyice inceledim arkadaşlar. Ben 1.75 orandan en çok gol ikinci yarı olur diye bir oran buldum arkadaşlar. Değerlendirilebilir bir oran Bayern Münih için. Lokomotiv Moskova evinde direnecektir ilk yarı en azından ama Bayern Münih ikinci yarıda düğümü çözecektir arkadaşlar. Shakhtar Donetsk Inter maçı var yine aynı saatte 20.55'te. Burada da Shakhtar Donetsk'i biliyorsunuz geçen hafta Real Madrid'de hele ki ilk yarıda bozguna uğrattı. Inter de bunun önlemini alacaktır arkadaşlar. Ben yine bu maç içinde en çok gol ikinci yarı olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve ikinci yarı daha çok gol atılacağına inanıyorum. 1.80 orandan arkadaşlar güzel bir oran. Bu kuponumuzun toplam değeri de 3.15 arkadaşlar. Kafanıza gönlünüze yatıyorsa siz de değerlendirebilirsiniz. Evet, ikinci kuponumuza gelince saat 23 maçlar arkadaşlar bunlar. Marsilya Manchester City. Arkadaşlar Manchester City bu maçı alacaktır da ama yine de oran bulma adı altında ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye düşündüğümüzde ben Manchester City'nin maç sonu 2 ve 2.5 üst olarak 1.62 orandan alacağına inanıyorum bu maçı. Yani Manchester City'ye çok iyi oranlar açılmamış. En güzel bulabileceğimiz oranlardan bir tanesi bu arkadaşlar. Saat 23'te Mönchengladbach Real Madrid maçı var. Real tabi hafta sonu Barcelona'yı evinde yendi arkadaşlar biliyorsunuz. Ve forma girdi gibi gözüküyor ama geçen hafta Şampiyonlar Ligi'nde evinde Shakhtar'a 3-2 yenildi biliyorsunuz. Bunun intikamını alacaktır diyorum ben. Maç sonu 2 diyorum arkadaş. Direkt Real Madrid'e 1.70 orandan toplam oranımız 2.75 kuponumuz için arkadaşlar. Evet, son kuponumuz saat 23'te yine Atalanta Ajax. Burada da arkadaşlar Ajax tabi maçını izlediğimizde yani Liverpool böyle 1-0 yendi ama Ajax da çok kaçırdı arkadaşlar. Çok genç oyuncuları var. Çok gol kaçırdılar acemice. Hafta sonu da inanılmaz bir skorla Venlo'yu deplasmanda 13-0 yendiler. Yani ben o gençleri özetini de izledim o maçın da. Ya gençler Gerçekten bu Ajax'ta nereden buluyorsa bu gençleri, hepsi gelecek için büyük bir yetenek, umut vaat ediyorlar arkadaşlar. Ben Atalanta'da bu hafta biliyorsunuz 2 haftadır zaten tökezliyor. Yani yine defansında açıklar verecektir. Ajax'ın da bu genç oyuncuları, hızlı oyuncuları bence 2 golü bulacaktır arkadaşlar. 1.90 orandan diyorum. Güzel bir oran. Umarım gelir arkadaşlar. Bizi yanıltmaz Ajax'ın gençleri. Saat 23'te Atletico Madrid Salzburg diyoruz arkadaşlar. Atletico Madrid de aslında bu sene çok iyi bir formda değil ama Salzburg'da hep gençler biliyorsunuz arkadaşlar. Hep yetenek avcısı bu Salzburg. Ama Atletico Madrid tecrübeli takım arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde ve UEFA'da hiç yani hakikaten bu yıl biraz pandemiden dolayı bence sorun yaşıyorlar ama ben bu maçı alacaktır Atletico Madrid ve maç sonu 1 ve 1.5 üste diyorum arkadaşlar. Yani 2-0 2-1 yenecektir arkadaşlar Atletico Madrid 1.67 orandan. Bu kuponumuzun da toplam oranı 3.17 arkadaşlar. Kafanıza gönlünüze yatıyorsa bu 3 kupondan kendinize bir kupon oluşturun. Ya da üçünü ayrı ayrı oynayabilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım güzel bir salı günü olur arkadaşlar. Bol gollü, şanslı, sağlıklı, sıhhatli bir gün olur inşallah arkadaşlar hepimiz için. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.